Bir duyum aldık biz. Sen de anladın mı bilmiyorum ama hemen söyleyeyim. Tutdere'nin müdürlük pozisyonu için belediyeye aldığı bir mühendisin belediye çalışanı dört beş kişiye böyle yemek ve takım elbise borcu varmış abi. Bununla alakalı bir şeyler duydun mu sen?
Tutdere. Tutdere çok şanssız bir adam. Yani ekip kurmakta zaten çok zorlanıyor. Bizim en büyük eleştirimiz şu anda bu zaten. Ekip kuramadı. Kurduğu ekipteki adamların bir kısmı da zaten onun belediye başkanlığını kazanmayacağını yürekten savunan tiplerdi. Belediye başkanı olamaz, olsa bile beceremez diyen adamlar bugün belediyede Tutdere'nin işe aldığı adamlar olarak maalesef görüntü veriyorlar. Evet, o şahsı biliyorum, o mühendisi biliyorum. O mühendisin e, kendi çalıştığı birimde dört beş kişiye, belki daha fazla kişiye yemek ve takım elbise borcu var. Bahis konusu ne biliyor musun?
Nedir abi?
Tutdere kazanamaz. Adam C H P'li. Tutdere'nin kazanamayacağına dair içeride çalışan AK Partililerle bahise tutuşuyor. Ve şu anda o adamlar diyor ki bizim yeme, bizim yemeğimizin yemeğimizi öde, takım elbisemi al, gömleğimi al. Ve o adam şu anda Tutdere'nin getirdiği bir mühendis olarak ve müdürlük yapabilme potansiyeli olan, müdür olabilsin ileride, o bölümü, o birimi yönetsin diye getirdiği adam. Allah Tutdere'ye yardım etsin. Tutdere'nin işi çok zor. Çünkü e, onun aleyhine çalışan çok insan vardı otuz bir Mart seçimlerine giderken. Bunların bir kısmı da bugün en büyük Abdurrahman Tutdere taraftarı oldular. Keşke samimi olsalar, o ayrı bir konu. İnsanlar bir seçimin kazanılmayacağına inanabilirler ama bunlar samimi de değiller. Bu insanları Tutdere'nin biliyor olması lazımdı. Ben nasıl böyle bir hata yapıyor bilmiyorum. Ama böyle bir bahis oynamış, insanlarla bahse girmiş. AK Partili adam Tutdere kazanacak diyor. C H P'li adam Tutdere kazanamaz diye bahse giriyor. Ve kaybe-, C H P seçimi kazanıyor ama C H P'li bahsi kaybediyor. Böyle saçma sapan bir şey. Adıyaman işte. Adıyaman.